Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu gece ve yarın için dünyaya çok yakın geçeceği söylenen bir kuyruklu yıldız haberi var gündemde. Bu konuyla ilgili konuşacağız. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı da unutmayalım inşallah. Yeni keşfedilen kuyruklu yıldız dünyaya yaklaşıyor. Çıplak gözle görülebilecek, yani uzmanlar, bilim insanları ve uzay bilimiyle, uzay ilmiyle uğraşan kişiler bu gece ve yarın özellikle bu kuyruklu yıldızı görüntülemeye çalışacaklar. Bu kuyruklu yıldız yeni keşfedilmiş arkadaşlar. İsmi de Nishimura. Bu Nishimura kuyruklu yıldızın parlaklığı giderek artmaya devam ediyor. Yani dünyaya yaklaştığı için giderek artmaya, aydınlığı giderek artmaya devam ediyor. Bilim insanları tarafından açıklanan bilgilere göre bu kuyruklu yıldız çıplak gözle görülebilecek. Japon amatör astronom Hideo Nishimura'nın son keşfi NASA ve gökyüzü gözlemcileri arasında büyük ilgi çekti. Nishimura standart bir dijital kamera kullanarak 11 Ağustos'ta 30 saniyelik bir dizi pozlama sırasında yeni bir kuyruklu yıldızı tespit etti. Şu an çıplak gözle görülmese de bu durum yakında değişebilir diye açıklama yapmıştı. NASA kuyruklu yıldızın parlaklığının keşfinden bu yana sürekli arttığını belirtiyor ve gökbilimciler kuyruklu yıldızın iç güneş sistemimiz boyunca gelecekteki yolunu haritalandırdı. NASA'ya göre, burası önemli. Şimdi NASA'nın yaptığı açıklamalar, uzay ilmiyle ilgili olarak yaptığı açıklamalar elbette önemli arkadaşlar. Uzun yıllardır uzay bilimiyle ilgili en üst seviye diyebiliriz arkadaşlar. NASA'ya göre kuyruklu yıldız güneşe doğru yaklaştıkça kesinlikle yoğunlaşacak ve muhtemelen Eylül ayı başlarında çıplak gözle görülebilecek bir nesne haline gelecek diye açıklamalar yapmıştı bundan günler önce, belki de aylar önce. Ancak potansiyel gözlemciler için bir uyarı var. Kuyruklu yıldızın güneşe yaklaştığı dönem güneşin parlaklığının en az rahatsız edici olduğu gün batımı veya gün doğumu zamanlarına denk geliyor. Kuzey yarımkürede yaşayanlar için kuyruklu yıldızı görmek teleskop veya dürbün gerektirebilir. Yani çıplak gözle de tam net bir şekilde görülemeyebilir şeklinde açıklama yapmışlar. Bahsedilen bu kuyruklu yıldız Nishimura daha yeni keşfedilmişti ama kendisini gösterdikten sonra tam 400 yıl boyunca ortadan kaybolması bekleniyor. Bakın, yani şu an bu gece yarın net bir şekilde gökyüzünde görülebilecek olan Nishimura kuyruklu yıldızının Ortadan kaybolup tam 400 yıl sonra arkadaşlar tekrar ortaya çıkacağı söyleniyor. Çok düşünülmesi gereken olaylar. Gerçekten Rabbimiz devasa yıldızlar, devasa gezegenler yaratmış. Bunları düşünmek, tefekkür etmek çok ama çok kıymetli, çok değerli arkadaşlar. Earth Sky isimli yayının haberine göre Nishimura kuyruklu yıldızı Salı günü Güneş sistemimize girdikten sonra kuzey yarımküreden çıplak gözle görülebilecek. 12 Eylül'de Dünyaya en yakın konumda olması beklenen yıldızın Güneş'e doğru yolculuğu sırasında gezegenimizle arasındaki güvenli mesafeyi de koruyacağı öngörülüyor. Eğer kuyruklu yıldız Güneş'e çarpmazsa ay sonunda tekrar görülebilecek. Ancak bu sefer sadece güney yarımküreden. Çıplak gözle görülebilmesine rağmen Nishimura'yı gözlemlemek pek de kolay değil. Erken kalkıp şafaktan yaklaşık 90 dakika önce kuzeydoğu ufkuna bakılmalı. Ayrıca yeşil renkli kuyruklu yıldız güneşe yaklaştıkça her geçen gün daha da parlayacak ancak tespit edilmesi zorlaşacak. NASA'nın Dünyaya Yakın Nesne Çalışmaları Merkezi yöneticisi Paul Chodas, yani onu seçmek için gerçekten iyi bir dürbüne ihtiyacınız var ve aynı zamanda nereye bakacağınızı da bilmeniz gerekiyor, diyor. Nishimura, Güneş sistemimizden geçmesi beklenen tarihten yalnızca bir ay önce keşfedildi. Japon gökbilimci Hideo Nishimura 11 ve 12 Ağustos'ta gece gökyüzünü fotoğraflarken kuyruklu yıldızı yakaladı. Nishimura, amatör gökbilimcinin keşfettiği 3. kuyruklu yıldız. Kuyruklu yıldız hakkında çok az şey biliniyor. Ancak uzmanlar Nishimura'nın her yıl 9 ila 12 Aralık tarihlerinde gece gökyüzünü aydınlatan yıllık Sigma Hidrit meteor yağmurunun kaynağı olabileceği teorisini öne sürüyorlar. Başka bir haber sitesi de şöyle bir başlık atmış konuya dair. Yarından itibaren gökyüzünü gözünüzden ayırmayın. Nishimura kuyruklu yıldızı 430 yıl sonra tekrar bizlerle. Yani 400 yılda bir, yaklaşık 400 yılda bir dünyaya yakın konuma geliyor arkadaşlar. Ve bu gerçekten büyük bir gök olayı. Ve bu olay gerçekten büyük bir gök olayı. Rabbim ibret alabilmeyi nasip eylesin inşallah. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.